Herkese merhaba arkadaşlar. Az önce arkadaşlar çok pis bir şey oldu. Arkadaşlar Survival Games şeye girdim. Şurada. Bu benim fake hesabım arkadaşlar. Videoda kullandığım hesap. Size onu diyeyim. İsterseniz şifreye girin yani. Bana bir şey yapmaz. Benim fake hesabım. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. Yazak. Gidelim. Arkadaşlar size burada hileyi de göstereceğim. Bir hile var. Çok kişinin bilmediği bir hile arkadaşlar. Ama birazdan gideceğim ya. Of, okula okula gideceğim arkadaşlar. Sonra saat beşte okuldan çıkacağım. Ee, beşte okula gideceğim. Sonra futbol antrenmanı var. Dün de öbürsü gün vardı işte öyle. üç gün bir haftada üç gün futbol antrenmanı profesyonel o var. Sonra gideceğim. Öyle. Saat um, saat beşe otuzda da futbol antrenmanımda olmalıyım. Yani beşe kırkta orada olurum. Çünkü uzak biraz bizim eve. İşte öyle git saat beşte çıkıyoruz arkadaşlar böyle. Bizim de bir hocamız yoktu. Saat on dörtte başlayacaktık. Dedim video çekeyim. Ama artık başlasa. Ya bir cici yazak. Başka hiç bunu denemedim. Sıra cici yazsak ne oluyor? Bir bok olmuyor. Sonra size bir hile göstereceğim. Diyelim tam ölüyorsunuz. Yemeğiniz var. Üstünüzde de bir sürü yani tam set iron'sınız. P V'de ölüyorsunuz. Şuraya girin. Ah siktir. Gösteremeyeceğim. Videonun sonunda gösteririm. Koş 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 kanka koş kanka kanka kanka. Oy ay ay ay. Bari kovaları alalım. Kesin arkadaşlar aranızda bilmeyenler vardır o hileyi. Şu arkadaşımızı kesek. Az önce ikide bir beni oyundan attı. Ben de deli oldum. Arkadaş gel. Şu bir kesek. Artık İlk arkadaşı kestik arkadaşlar. Çok güzel kestik. İşte full set olmamıza sade kask. Arkadaşlar hep kask kalıyor. Hep hep hep. Tam full set olacaksınız ama kaskınız yok. Nasıl kalktın lan sen oraya? Sikeceğim senin amına koyacağım. Gel gel. Tim tim gel. Amına koyayım, öldürdüm seni. Arkadaşı öldürdük, güzel. Arkadaş. Sikerim. Timliği. Beni kesin Türk arkadaş ama video bakıyorsan özür dilerim arkadaşlar. Video yoksa çıkmayacak. Yemek de yok. Gel lan tim gel. Tamam gel lan tim yapak. Yapak diyorum ama olarak. Aslında ana koyayım, nereye gideceksin? Allah'ın onu bana söyle. Nereye gideceksin? Ya dostum ya. Geri zekalıyı öldü. Amına koyayım, eşyalarımı nasıl alacağım? Ben senin gibi adamın ta... Oo. Ben senin gibi adamın ta... Tövbe estağfurullah tövbe. Geri zekalı ya, geri zekalı. Beni buralara kadar getirdin aptal insan. Senin gibi Minecraft oyuncusunun ben sevmek istemiyorum. Deathmatch'e kalmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü deathmatch kritik biraz. Team olabiliyorlar arkadaşlar şu anda şerefsizler. Arkadaşlar ben kimseyle team olmak olmam.
Ama koyayım, boğulacağım lan. Yukarı çıkak. Öldürdüm arkadaşı. Güzel arkadaşlar, bir iki kişi öldürdük. Deathmatch'te de çok zor bir karşı. Deathmatch'te bir teknik yapacağım arkadaşlar. Yani olur olursa diye bir teknik yapayım. Arkadaşlar kimseye vurmayacağım. Adam öbürünü vuracak, ben de alacağım. Arkalama keyif yapmaya deneyeceğim yani. Bir kere denedim, oldu. Bir de ilk defa bu haritayı oynamıyorum. Ama ilk defadır buraya geliyorum. Hiç buraya gelmemiştim. Siki. Bok çıktı. Onu diyeyim size. Aha. Böyle bir kafalık çıktı. Bir kılıcı alak. Siktir. Ama ben bundan nasıl gideceğim? Allah. Bak. Bir. Hadi ya, deathmatch'e ne kadar kaldı, ben okula gitmeliyim haberi. Şansa ya. Üf, tüh. Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Bence gelmiyordur. Çünkü kulaklıklar kulağımda. Siktir. Ne var? İki dakika kalmış arkadaşlar. Yiyecek bir şey yok ama. Nitro'ya basmıyor. Bir şey çıkmasa söverim. Güzel bir şey çıksın. Allah'ına chest'ler bir, bir güzel bir şey çıkar ya da yemek çıksın. Full set çıktı ya. Ay siktir arkadaşlar, yemin full set gibi. Setimiz süper ama kafalık yok arkadaşlar. Hep böyle oluyor. Kim ya? Uf. Bari uyuyak. <laughs> Keşke uyusak.
Ya yemek ya. Canım da az kaldı. Yemek lazım, yemek yemek. Tehlikeli bir şey. Lag oldu amına koyayım. Zannettim öldüm. Ölseydim söverdim. Videoyu da atardım. Arkadaşlar ya chest chest. Kesin buralarda chest. Aha burada, vallahi burada. Yemek. Yes. Siktir. Siktir. Fuck you. Fuck you. Keke güveneceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Dövüşün amına koyayım, dövüş. C C arkadaşlar kazandık arkadaşlar. C C arkadaşlar yazıp arkadaşlar kazandık. Ay siktir. Yazamamışım. C C arkadaşlar. Bakın kazandığıma dahil full setim arkadaşlar. Videoya baktığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Size dediğim şeyi de göstereyim hemen bir an. Şimdi setiniz ölüyorsunuz ya arkadaşlar. Bak set gitmiyor arkadaşlar. Elinizdeki gidiyor. Elinizdeki de gitmiyor ama oyuna girerken gidiyor. Arkadaşlar böyle hüp yazın. Gelin. Arkadaşlar her şey var. Kılıcınız gidiyor ama üstünüzdekiler gitmiyor. Şöyle arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.